Deprem bölgelerindeki illerimizde 872.059 bağımsız birim yıkılmış vaziyette. 872.059. 311.000 bina ediyor. Kolay bir sayı değil. Gerçekten çok yüksek bir sayı. Ve buradaki tespitler, çalışmalar, planlamalar bu aşamaya kadar çok hızlı şekilde yapıldı. Herhalde bizim devlet olarak 680 bin konut yapmamız icap ediyor. 170 binden fazla da depo gibi, iş yeri gibi yerlere yapmamız icap ediyor. Toplamda karşımıza çıkan sayı 850 bin civarında. Biz bir deprem ülkesiyiz. Dünyada en çok risk taşıyan ülkeler sıralamasında 5. sıradayız. Geçtiğimiz 100 yıl içerisinde denizde ve karada meydana gelen 6 ve üzerinde yıkıcı şiddetteki deprem sayısı 226. Her sene neredeyse 3 tane deprem yaşıyoruz. Karada meydana gelen deprem sayısı ise son 100 yıl içerisinde 6 ve üzerinde şiddette, yani yıkıcı olarak tarif edilebilecek şiddette deprem sayısı 60'ın üzerinde arkadaşlar. Toprağa verdiğimiz can sayısı 130 bin. Maddi hasar tarif edilmez. Ve biz hepimiz bir deprem ülkesinde yaşadığımızı bilerek hareket etmek durumundayız. Bundan sonra her ne olursa olsun, belki ceza kanunlarına da girecek bu, yasa olarak da gelecek, fay kırıkları üzerinde yapılaşma olmayacak arkadaşlar. Fay hatları üzerinde yapılaşma olmayacak. Şehrin en kıymetli yeri olabilir, eşraftan birisinin mülkiyeti söz konusu olabilir. Her ne olursa olsun o fay hatları ve kırıkları üzerinde yapılaşma yasak başlıyor arkadaşlar. İkincisi, sıvılaşma olan alanlarda da yapılaşma bir daha olmayacak. Üçüncüsü, dere yataklarında zeminin müsait olmadığı yerlerde yapı yasağı gelecek arkadaşlar. Dördüncüsü de özellikle mühendislik işlerinde ve yapım işlerinde sıfır toleransa geçeceğiz. Eğer sıfır toleransla devam etmezsek arkadaşlar, felaketler bizi bekler.